They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking over you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Güzel.
They'll be calling me
Oy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de tek başıma duo oyunculara karşı savaş vereceğim. Bakalım, umarım güzel bir maç geçiririz. Bol killi. Onun için Stalber'daki bölgeye atlayacağım. Bayağı da gelen vardır büyük ihtimal. Umarım burayı temizleriz. Bol killi güzel bir maç geçiririz. Hadi bakalım. Bayağı gelen var. Ne yapıyor lan onlar? Ben şuraya iniyorum. Şurada bir silah olması lazım. Hadi. Yok. Hemen açalım burayı. Bir silah bekleyelim. Bu sırada. Aşağıda M dört var lan. M dört mü? Aynen. Yapma. Üstte diğeri. beş elli altı alacağım. Bayağı bir. Burada işimize yarayacak çünkü. Üstteki adam ne yapıyor acaba? Ne yaptı oğlum oraya? Üçgen kurdu o. Ya abi. Çok kötü oynadım. Polyana'ya ineceğim ikinci bölge olarak. Adam var mı acaba Polyana'da? Şu polis merkezine atlayayım. Aha. Tokiler dolu.
Onun benden haberi yok. Var mı haberi? Haberi yoktu. Sattım aslında bir nevi. Bunun kankileri nerede acaba? Uzili biri var arkada. Hemen onu oynayalım. Tokilerde sanırsam. Toki'nin çatısına bir çıkayım. Ha, gördüm adamı. Oradan çıkacak o. Koşarken vuracağım. Çıkacaksın mı artık oradan? Güzel. Bunun kankisi nerede ya? Herkes niye tek takılıyor? Aha. Mavide herhalde. Bomba atar büyük ihtimal. At kanka. Güzel. Bunlar arkadaş da bu arkadaşını bir daha çağırmış buradan. Şu kupa alalım gidelim. Tekrardan Stalber'a gidebilirim. Orada eğer adamlar varsa <coughs> onları halletmek adına Stalber'a gideceğim. Çünkü burayı temizledim büyük ihtimal. Varsa bir kişi falan vardır. Da pusuyordur büyük ihtimal. İyiyiz şu anlık. Maçı win getirmeye çalışacağım. Bakalım. Arka taraftalar. Ne yapıyorsunuz lan? Çaldım. Bayıldı o da. Çalamadım.
Hadi. Göster bir yerden. Hadi be oğlum ya. Teke tek kaldık bununla. Bu pusuyor bayağı. Güzel. Cam basacak diye mecbur rush attım. M K'sını alacağım bunun. Pochinki, yani Rozhok School tarafı doludur büyük ihtimal. Oralara oynayacağım. Araba durmuş. Hasta hafif. Dolu. Direkt gitti. A V M'si varmış lan. Biri geliyor buraya. Hadi, çok yakındı ya. Çok yakındı. O bagilleri takip edeceğim. Umarım durmuşlardır şurada. Aynen çatıda. Bayağı kolsuzsun be kardeşim. İkiydi bunlar yalnız. Allah Allah. Nasıl yemiyorum be kardeşim be. Nasıl body yiyor? Hadi göster.
Güzel. Nice. Toki çatısı. Adam var. Buradan vurur muyum? Kanka bir bak. Neyse direkt rushlayalım. Fight döndü orada. Teke tek. Daha takım var orada büyük ihtimal. Baydığım adam ne oldu? Ama bir Ali Cengiz oyunu yapmaya çalışıyorum da. Tek bu ve ölüyordum ha. Oy! Efsane. Çok iyi, çok iyi. Yapamadım. Buggy'de yapamadığımı bunu da yaptım. Uaz'da yaptım bu sefer. Güzel bir maç dönüyor. yirmi kill ile bitirirsek çok güzel olur. Adamlar da savaşıyor ya. Vurmayın birbirinizi be. yirmi kill zor gibi gelecek çünkü bunlar birbirini vuruyor. Aynen yirmi kill yapamayacağız. Birbirlerini vurdular. Olsun. Güzel bir maç şu an. Güzel bir maç dönüyor. A M R ile vuruyor. Neredesin ya? Alan dışında mı çatışıyorlar? Anlamadım ki. Ha, Toki'de. Pencereden bak. Oy, Groza'yı vallahi headshot attı galiba. Yo. Body atmış. Headshot atsaydı giderdim ha. Tıpı tıpına. Adamın Groza'sı olduğunu bilmiyordum. Önümüzdeki evler dolu mu?
Şu an en iyi durabilecek nokta burası. Aha, gördüm adamı. Oradaki buggy'yi alacak galiba. Ye ya onu. İki bunlar. Biri bayıldı. Sakin oynayacağım ya. Geri çıkıp sakin oynayacağım. Maçı vermek istemiyorum. Aslında şöyle sağdan açılarak. Oy. Boşa gitti mermim. Nice. Güzel maçtı. O yirmi olmasa da on dokuz kill. Güzel bir maçtı. Bakalım hasarımız ne kadarmış. Artı elli sekiz. iki bin beş yüz otuz hasar. Gayet iyi. Arkadaşlar video böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.